Dershanenin kapatılmasına ilişkin tartışmalar gündemdeki yerini koruyor. Özellikle iş dünyası, eğitimciler buna karşı çıkıyor. Çok sayıda toplantı Milli Eğitim yetkilileri tarafından yapılıyor. Ancak dershaneler, dershaneciler işte bu toplantılarda tamamı hemen hemen baktığımızda karşı çıkmıştı. Peki dershaneciler ne konuşuyor? Aslında en çok da onlara bizler söz hakkı veriyoruz. Konya Anadolu Dershanesi kurucusu Mustafa Başoğlu Bey var. Efendim, gelinen son noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi dershaneler eğitimin bir parçası. Neticede okullar alternatif kurumlar değil. Şimdi dershaneleri siz kapatacağız diyerek sürekli gündemi sıcak tutarsanız ve biz dershaneciler olarak, dershanede çalışan öğretmenler, yöneticiler olarak itibarımız zedeleniyor. Ve hangi ortama gidersek gidelim sürekli şu soruyla karşı karşıya kalıyoruz. Hocam sizin durumunuz ne olacak? Biz şimdi gayri ahlaki bir iş mi yapıyoruz ki Allah aşkına durumumuz ne olacak bizim? Yani bu ülkeye vergi mi kaçırıyoruz? Kaçakçılık mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz biz Allah aşkına? Sadece bu ülkenin geleceğinin daha güzel şekillenebilmesi için öğrencilerimize eğitim noktasında devletin eksiğinden kaynaklanan bu durumu biz tamamlamış oluyoruz. Yoksa bizim ülkemize eğitim noktasında bir zararımız yok ki. Sonuçta aslında devletin kendisinin eğitim noktasındaki eksikliğini biz dershaneciler tamamlamış oluyoruz. O yüzden yani dershaneleri kapatacağım diyerekten buraya o söz söylendikten sonra bizleri buraya toplantıya çağırmanın da bir mantığı yok. Bizler kukla değiliz. Bizler piyon değiliz. Bizler bu sahnenin temel aktörleriyiz. Ama herkes konuşuyor dershaneleri. Asıl konuşması gereken, asıl muhataplar, asıl paydaş biz olmamız gerekirken en son biz konuşuyoruz ve dikkat ederseniz zaten karar verildikten sonra bize söz veriliyor. O yüzden yani gelinen noktada dershanelerin kapanma noktasına geldiğimizde bunun olabilirliğinin olmadığını şu anki zaten salon kendiliğinden gösterdi. Basın, basın buna zaten karşı çıkıyor. Öğrenci velileri karşı çıkıyor. O yüzden dershanelerin kapatılması bu ülkenin geleceği noktasında kara bir leke olarak tarihe geçer. Ve bu kara lekenin altında bu yetkiye, bu yönetmeliğe, bu kanuna imza atan herkes bunun altında boğulur kalır. O yüzden yarın seçmenle siyasi erk bunu nasıl izah edecek? Sonuçta vatandaşımız kendisi zorla göndermiyor ki yani çocuğunu dershaneye. Bir eksikten kaynaklanıyor. Ve bu dershanecilik gerçeği çok abartılan bir durumda olmaması gerekir. Koskoca yetmiş beş milyonluk bir ülkede üç bin beş yüz dershane var. Bugün Japonya'ya gidin kırk dokuz bin dershane var. Güney Kore'de otuz yedi bin dershane var. Ve bakıyorsunuz Japonya'ya ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra eğitimde büyük bir hamle yapmış. Ve burada dershanelerin katkısı kesinlikle inkar edilemez.
Yani yapılan bu toplantılarda sizler e, tam olarak muhatap alınmadığınızı.
Kesinlikle muhatap değiliz ve üstelik zaten karar verilmiş. Karar verildikten sonra bizi yani işimizden gücümüzden bırakıp da buraya kadar niye bu soğukta getir diyorlar, onu da anlamış değiliz. Hani biz ilk başta konuşan insanlar olmuş olsak, bizden fikir alınmış olsa hiçbir problem yok zaten.
Gerekirse eğer bu ülkenin, bu ülkenin eğitimi, eğitim noktasındaki sıkıntılar ortadan kalkacaksa biz kurum olarak kapımıza kilidi vurmasını da biliriz. Biz bu ülkeyi dershanemizden daha fazla seviyoruz. İnsanımızı daha fazla seviyoruz. Ama, ama gelinen noktada baktığımızda zaten karar verilmiş. Biz öylesine çağrılıyoruz.
Peki efendim, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Konya Anadolu Dershanesi kurucusu Mustafa Başoğlu e, dershaneci, dershanelerin kapatılmasına ilişkin son e, değerlendirmelerde bulundu diyelim ve söz size aktaralım.